Sarı Radyo'dan hayırlı akşamlar diliyorum. Tüm kıymetli, değerli dinleyicilerimiz. Bu gecenin sessizliğinde karanlıklara umut olmaya geldim. Düşünsene, kapkaranlık bir hayatın var. Anneni, babanı, kardeşini, sevdiğini göremiyorsun. Onların nasıl yüzü olduğunu bilemiyorsun. Ne acı bir şey, doğru değil mi? Bizler Sarı Çizgim Görme Engelliler olarak bütün görme engellilerimizin yanında olacağız. Bizler onlar için varız. Sarı Çizgim Görme Engelliler Derneği Genel Başkanımız Gülay Demirboğa'ya sonsuz başarılar diliyorum. Yolu uzun. Yolu uzun ama güzelliklerle, umutla, onlara dokunmak, onlara umut olmak için canla başla yola çıktı. Gelin hep beraber sen de bir umut ol diyelim. Sen de bir umut ol, görme engellilerimizin yanında hep beraber olalım. Buradan valimize, kaymakamımıza, bütün güzel insanlara, başbakanımıza, milletvekillerimize sesleniyorum. Sen de bir umut ol, sen de bir umut ol.